Evet, tekrar merhaba çocuklar. Şimdi bu derste Adverbs of Frequency, yani sıklık zarflarını işleyeceğiz. İkinci ünitemizin bize vermek istediği en önemli kazanım bu. Bunları şimdi ekrana okutuyorum ve hem telaffuzlarını söyleyeceğim hem anlamlarını söyleyeceğim. Sonra siz bunu YouTube'a yükleyeceğim ben bu videoyu. Siz bunu YouTube'da ekranı dondurarak ister ekran üzerinden çalışırsınız, isterseniz de yine ekranı dondurarak defterlerinize yazarsınız. Kendi yazdıklarınız üzerinden çalışırsınız. Konumuz neymiş? Adverbs of frequency, sıklık zarflarıymış. Bu kelimelerle, evet, geç gelenleri de alalım da bir dakika çocuklar. Tamam, birine daha izin verdik. Evet. Bu kelimelerle belli bir zaman dilimi içinde herhangi bir şeyi kaç defa yaptığımızı ifade edermişiz. Belli bir zaman dilimi içinde bir şeyi kaç defa yaptığımızı ifade edermişiz. Şimdi çocuklar bakalım, daha yakından bakıyorsunuz. Yukarıdan itibaren always, always yazıyor ama always okunacak. Always daima demektir, her zaman demektir. Daima, her zaman. Ya neden zamanında gelmiyor bu arkadaşlar? Bak dersi bozuyorlar. Evet. Always daima, her zaman. Every time da aynı anlama geliyor çocuklar. Yine daima, her zaman anlamına geliyor. Altta usually var. Bakın üst satır olarak tutuyorum. Usually, usually. Genellikle demektir. Genel olarak demektir. Umumiyetle demektir. Onun altında often var. Often sık sık demektir. Sık sık. Sık sık. Daha altta sometimes var. Sometimes. Sometimes bazen demektir. Ara sıra demektir. Zaman zaman. Arada bir. Arada bir. Daha altta daha seyrekleşen bir zaman zarfı var. Rarely. Rarely. Bakın araya eşit işareti koymuşum çocuklar. Bir de seldom var. Rarely eşittir seldom. Rarely eşittir seldom. O da Türkçe'de nadiren demektir. Pek nadir olarak demektir. Çok seyrek, pek seyrek demektir. Tamam mı çocuklar? Gelelim never'a. Çok sık rastlayacağınız bir sıklık zarfı bu. Never enteresan bir zarftır. Cümleyi olduğu gibi olumsuz yapar çocuklar. Ve cümlede never varsa bir daha not falan kullanmazsınız. İngilizce'de genel olumsuzluk eki not'tır.
Genel olumsuzluk eki not'tır. Ama eğer cümlede never varsa olumlu cümleyi olduğu gibi olumsuza çevirir. Mesela I like, ben severim demektir. I never like, ben sevmem demektir. Araya ne girdi? Never girdi. Cümlede severimden sevmeme dönüştü. Çocuklar, bir diğeri once'dır. Once. Bir defa anlamına gelir. Bir kere demektir. Bir kez demektir. Bir defa, bir kere, bir kez. Once. Once. Bir diğeri çocuklar twice'dır. Twice iki defa demektir. İki kere demektir. İki kez demektir. Buradan sonrakiler çocuklar times diye tekrarlanacak. Kaç defaysa önce onu söyleyeceksiniz. Sonra times'ı yazacaksınız. Bakın, three times üç defa demektir. Üç kere demektir. Nine times dokuz kere demektir. Dokuz defa demektir. Dokuz kez demektir. Mesela 100 kez diyelim. 100 times. Önce a hundred'ı yazdık. 100, 100 diye yazdık. Sonra times'ı koyduk. Ne oldu? 100 kez. 100 times. Evet, aşağıdakilere bakalım çocuklar. After nokta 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 den sonra veya dan sonra demektir. After bir şeyden sonra veya bir şeyden sonra. Kelimeye göre ya den sonra olacak ya dan sonra olacak çocuklar. Before'a bakalım. Before da onun tam tersine nokta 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 den önce veya dan önce. Bir şeyden önce oluşunu da before'la bildireceğiz. Şimdi bunları evet, siz konuşmayın, ses karışmasın çocuklar. Örnek cümlelerle ben size anlatacağım, merak etmeyin. Until ne demekmiş bakın. Until e kadar a kadar demekmiş. E kadar a kadar. Bir şeye kadar. Bir şeye kadar. Bir de since var çocuklar. Since de den beri dan beri demektir. Den beri dan beri demektir. Evet. Şimdi çocuklar bunların hepsini şöyle okunmuş şekilde bir daha tutacağım. Birkaç saniye tutacağım böyle. Siz videoyu bu bölümde donduracaksınız. Pauza basacaksınız, donduracaksınız. Bunları isterseniz defterinize yazın çalışın. İsterseniz burada dondurulmuş ekrandan çalışın. Evet, böylece sıklık zarflarını söylemiş oldum. Örneklerle bunları pekiştireceğiz şimdi.
Hocam ben yeni geldim. Bir daha anlatır mısınız?
Evladım şöyle yapacağız. Bir daha anlatamayacağız da videoya kaydediyorum şimdi bu dersi ben. YouTube'da yayınlayacağım. Baştan itibaren görebileceksin. Anladın mı? Yalnız izlerken tam ekran yaparak izle.
Tamam.
Çünkü bak ekrana bak, bazı yazılar okutuyorum. Dersi onun üzerinden anlatıyorum.
Evet çocuklar, şimdi bu sıklık zarflarıyla yapılmış bazı örnek cümleler var. Onlara bakacağız. Bakın, en önce always'i yazdırmıştım. Ne demekti çocuklar? Daima demekti, her zaman demekti. Şimdi always'le yapılmış bir örnek cümle görüyorsunuz burada. Tony always watches on TV. Tony always watches the match on TV. Ben tersten okuduğum için çocuklar biraz zor oluyor. Evet, tekrarlıyorum. Tony always watches the match on TV. Ne demekmiş? Tony TV'de daima maçları izler. Çocuklar, daimanın altını çizmişim. Dikkat edin. O daima yukarıda nereden geliyor? Always'ten geliyor çocuklar. Bakın, daimanın altını çizmişim. Tony televizyonda daima maçları izler demişim. Daimanın altını çizmişim. O daima yukarıdaki İngilizce cümlede always'ten geliyor. Demek ki always daima demekmiş. Her zaman demekmiş. Çocuklar, ikinci cümleye geçiyorum. Suzy usually wears blue dresses. Blue dresses mavi elbiseler çocuklar. Wear da giyinmek. Suzy usually wears blue dresses. Suzy genellikle mavi elbiseler giyer. Çocuklar, burada çizmeyi unutmuşum gerçi. Hadi çizeyim de öyle göstereyim. Bir dakika. Bir dakika beni bir bekleyin. Yani genelliklenin nereden geldiğini şimdi göreceksiniz. Genellikle usually'den geliyor. Evet, altını çizdim. Tekrar okutuyorum. Şimdi bakın çocuklar. Suzy usually, usually'nin altını çizmişim. Wears blue dresses. Bir dakika, şu İrem'i de derse aldık. Evet. Tercümesi Suzy genellikle mavi elbiseler giyer. Görüyorsunuz, usually'nin altı çizili, bir de genellikle sözcüğünün sıklık zarfının altı çizili. Demek ki genellikle sözü nereden geliyor? Usually'den geliyor çocuklar. Üçüncüsüne geçiyorum. Bakın şimdi. Üçüncüsü often. Often. Ali often says lie his father. Ali babasına sık sık yalan söyler. Ali often says lie his father. Ali babasına sık sık yalan söyler. Çocuklar, sık sıkın altını çizmişim. Üst cümlede de often'ın altını çizmişim. Demek ki sık sık nereden geliyormuş? Often'dan geliyormuş. Sık sık nereden geliyormuş? Often'dan geliyormuş. Evet, bir sonrakine bakalım çocuklar. Ayşe sometimes sings a song in the kitchen. Ayşe mutfakta zaman zaman şarkılar söyler. Bu zaman zamanın yerine ara sıra da yazsak olurdu. Bazen de yazsak olurdu. Ama zaman zaman yazmışım, onun altını çizmişim. Peki zaman zaman nereden geliyormuş çocuklar? Sometimes'tan geliyormuş. Sometimes'tan geliyormuş, tamam mı?
Bir sonrakine geçiyoruz. We rarely go to the concerts. Biz konserlere pek nadiren gideriz. Biz konserlere pek nadiren gideriz. Pek nadir olarak gideriz. Çocuklar, pek nadirenin altını çizmişim. Yukarıda da rarely'nin altını çizmişim. Dikkat edin. Pek nadirenin altını çizmişim. İngilizce cümlede rarely'nin altını çizmişim. Demek ki pek nadiren ifadesi rarely'den geliyor. Çocuklar, burada seldom da aynı anlama gelir ama zaten aşağıda seldom'la ilgili örnek vermişim. Şimdi gördüm. Evet. Bakın şimdi örneğe. They seldom pay their debt. Debt borç. Onlar borçlarını nadiren öderler. Burada da yine rarely'yi de kullanabilirdim seldom yerine ama rarely'yi yukarıda kullanmışım. Burada da seldom'ı kullanmışım. They seldom pay their debt. Onlar borçlarını nadiren öderler. Yani her zaman ödemezler. Nadiren sözcüğü nereden geliyormuş çocuklar? Seldom'dan geliyormuş. Dikkat edin. Seldom'dan geliyor. Evet. Evet, çok ilginç demiştim. Never. Never hiç anlamına gelir. Katiyetle anlamına gelir. Asla anlamına gelir. Asla anlamına gelir. Şimdi bakın. You never go abroad. Abroad yurt dışı, go gitmek. Go abroad yurt dışına gitmek. Siz hiç yurt dışına gitmezsiniz veya gitmiyorsunuz diye de çevirseniz olur. Çocuklar, şimdi burada never olmasa, şu altı çizili sözcük olmasa siz yurt dışına gidersiniz olacaktı bu cümle. Ama işin içine never girince never kendi başına olumsuz bir kelime olduğu için cümleyi olduğu gibi olumsuza çevirdi. You never go abroad. Siz hiç yurt dışına gitmezsiniz. Şimdi çocuklar, bir daha tutuyorum. Şöyle. Bu görüntüde ekranı dondurursunuz. Buradan verdiğim örnekleri, bakın hepsini zaten Türkçesinde yazmışım. Altlarını da çizmişim. Anlaşılmayacak bir şey de yok. Buradan da izleyebilirsiniz ama tavsiyem yazarak izleseniz daha iyi olur. Şimdi en alt kısma size bir not yazmışım. Gördüğünüz gibi demişim, bu sıklık zarfları cümlede özneden hemen sonra yazılıyor çocuklar. Bu sıklık zarfları cümlede özneden hemen sonra yazılıyor. Şimdi birinci cümleden itibaren bakalım. Tony always. Bakın Tony'den sonra hemen daima diye sıklık zarfını yazmışım. Suzy usually. Suzy'den hemen sonra genellikle anlamındaki sıklık zarfını yazmışım. Ali often. Ali'den hemen sonra often, sık sık anlamındaki sıklık zarfını yazmışım. Ayşe sometimes. Ayşe'den sonra, Ayşe özne değil mi? Özneden sonra ara sıra, zaman zaman, bazen anlamına gelen sometimes'ı yazmışım. We rarely. We özne, hemen peşinden çok nadir anlamına gelen rarely'yi yazmışım.
They seldom. They özne, yine çok nadir anlamına gelen seldom sıklık zarfını yazmışım. You never. Never neydi? Asla, hiç, katiyetle. Hemen özneden sonra yazmışım. Önce özneyi yazmışım, sonra never'ı yazmışım. Uyarıyı tekrarlıyorum çocuklar. Gördüğünüz gibi bu sıklık zarfları cümlede kullanılacaksa özneden hemen sonra yazılarak kullanılacak çocuklar. Bütün şu sıklık zarf.
İstisnalar olabilir mi hocam?
Efendim?
İstisnalar.
İstisnaları var. Şimdi bunları anlatıyorum. Mesela always'in aynı anlamına geleni every day veya every time veya every year, every week, her hafta, her ay, onlar cümlenin sonunda olacak. Ama bunlar hemen özneden sonra olacak. Tamam mı çocuklar? Evet. Şimdi bu sayfayı geçiyoruz. Evet. Sıklık zarflarına devam ediyoruz. Bakın şimdi bu büyük olduğu için iki partide göstereceğim. Bir burada dondurarak ekran üzerinden çalışırsınız veyahut da yazar kendi yazdıklarınız üzerinden çalışırsınız. Ne demişim çocuklar? Şimdi diğer sıklık zarflarını görelim demişim. Demek ki hepsi onlar değil. Başkaları da var. Bakın şimdi. Once bir kez demek. Once bir kez. Once bir kez. Once a day günde bir kez. Once a day günde bir kez. Once a hour saatte bir kez. Once a hour saatte bir kez. Once a week haftada bir kez. Once a week haftada bir kez. Çocuklar ben tabii dersler kısa diye üçer örnek yazdım ama üçer örnekten de anlaşılır. Buraya once a year yazsaydınız ne olacaktı? Yılda bir kez olacaktı değil mi? Şimdi geliyoruz twice'a çocuklar. Twice iki kez demektir. İki kere demektir. İki defa demektir. Twice a day günde iki defa. Twice a year yılda iki defa. Twice a century 100 yılda yani bir asırda iki defa demek. Tamam mı? İkisini bir daha gösteriyorum. Once bir kez demektir. Twice iki kez demektir. Bunlar özel deyimler. Once bir kez, bir defa. Twice iki kez, iki defa. Çocuklar buradan sonrası times diye gidecek. Bakın şimdi times diye gidecek. Three times üç defa demektir. Three times üç defa, üç kez. Tamam mı? Üç kere. Örneklere bakalım. Three times a day günde üç kez. Three times a week haftada üç kez. Three times a year yazsaydı yılda üç kez olacaktı. Tamam mı çocuklar?
Şimdi biraz evvel arkadaşınız dedi ki, hocam bunları dediniz hep özneden sonra geliyor falan. İstisnası yok mu? Var istisnası. Bakın bu every ile yazılanlar istisnadır. Every ile yazılan zaman zarfları cümlenin sonunda yer alacak. Nedir bunlar mesela? Every year her yıl. Every month her ay. Every weekend her hafta sonu. Every day her gün. Böyle every day ile yazılanlar cümlenin en sonunda yer alacak. Evet, herhalde anladınız. Şimdi çocuklar ikinci kısmını gösteriyorum. Şöyle yapalım. Biraz evvel söylemiştim. After, den sonra veya dan sonra demekti. Den sonra veya dan sonra demekti. Bakın örnek cümle üzerinden daha iyi anlayacaksınız. I will go to home. Eve gideceğim. Buraya kadar bakın. I will go to home. Eve gideceğim. Şimdi bakın. After school. Okuldan sonra. Biraz evvel dedim ya, ya den sonra olacak ya dan sonra olacak. After'dan sonra okul yazdık. Okuldan sonra. Mesela oraya yemek yazsaydım, after meal deseydim, yemekten sonra olacaktı. Yani ya dan sonra oluyor ya den sonra oluyor. Evet, ikinci bir örnek cümlemiz var. Bakın yukarıdan itibaren okuyun. The sun shined after rain. Yağmurdan sonra güneş açtı. Yağmurdan sonra. Tamam mı? Bir örnekte de dan sonra oldu ama den sonra da olabilir. Bir daha tutuyorum şurada. After'a bakın. Den sonra, dan sonra. I will go to home after school. Okuldan sonra eve gideceğim. İkinci cümle The sun shined after rain. Yağmurdan sonra güneş açtı. Evet, şimdi bunun tam zıddı olan before'u gösteriyorum çocuklar. Before da den önce, dan önce demektir. Çocuklar bir müsaade edin, bir ekran görüntüsü almam lazım. İdare istiyor bizden. Aldık onu da, tamam. Evet, devam ediyoruz. Before, den önce, dan önce demektir. Örneğe bakalım. The trainer ne demek? Antrenör demek, çalıştırıcı demek. The trainer talked the players. Antrenör oyuncularıyla konuştu. Bakın ne zaman konuşmuş şimdi? Before the match. Maçtan önce. Çocuklar maçtan öncenin altını çizmişim. Before the match'ı da çizmişim. Before the match. Ne demekmiş? Maçtan önce. Antrenör maçtan önce oyuncularla konuştu. Diğer cümleye bakalım çocuklar. We must wash our hands. Biz ellerimizi yıkamalıyız. Biz ellerimizi yıkamalıyız. Before breakfast. Kahvaltıdan önce. Çocuklar burada altını çizmemişim ama before breakfast kahvaltıdan önce demektir. Aşağıdaki çeviri oradan geliyor. Before breakfast. Breakfast kahvaltı. Before'den önce. Before breakfast kahvaltıdan önce. Evet çocuklar.
Aşağıda until var. Until de e kadar, a kadar demektir. E kadar, a kadar demektir. Örnek cümleye bakalım. She will go back. Go back dönmek, geri dönmek, geri gelmek. She will go back. Burada gidecek diye gerçi ben çevirmişim. O gidecek, geri gidecek. Until evening. Akşama kadar geri gidecek. Yani şimdilik bizde duruyor ama akşama kadar geri gidecek. Ne anlama geldi? A kadar anlamına geldi, değil mi? Akşam a kadar, akşama kadar. Çocuklar, bir de since var. Son olarak onu göstereyim. Since. Bu da den beri, dan beri anlamına gelir. Den beri, dan beri anlamına gelir. The lamps are lighting. Lambalar yanıyor. Since yesterday. Dünden beri. Yesterday dün çocuklar. Önüne de since geldi. Den berisi nasıl olacak şimdi? Yes, since yesterday. Dünden beri. Lambalar dünden beri yanıyor. Bir örneğimiz daha var. I am a teacher in the school. Ben bu okulda öğretmenim. Bakın şimdi zamanı söylüyorum. Since 2018. 2018'den beri. Ben 2018'den beri bu okulda öğretmenim. Demek ki bazen den beri oluyor, bazen de dan beri oluyor. Şimdi çocuklar, tamamını bir kere daha okutuyorum. Dondurarak güzelce inceleyeceksiniz bunu. Kaç saniye tutacağım. Tam ekran izlerseniz yazılar mükemmelen okunuyor. Şimdi sayfanın alt kısmını okutuyorum ekrana. Evet, tamam herhalde. Şimdi soracağınız bir şey var mı? Bunları nerede kullanacağız? Aklınıza o gelmesi lazım. Bunları nerede kullanacağız? Çocuklar, bunları yaptığımız herhangi bir şeyi ne sıklıkta yaptığımızı anlatmak için kullanacağız. Yaptığımız herhangi bir şeyi ne sıklıkta yaptığımızı anlatmak için kullanacağız. Mesela Türkçe bazı örnekler vereyim. İkinci ders bunun devamını işleriz. Ben her hafta sonu futbol oynarım. Futbol oynamamdaki sıklık neymiş? Her hafta sonu. Her hafta sonu. Veya şimdi aynı cümleyi başka bir şekilde söyleyeyim. Ben sık sık futbol oynarım.
Bu seferki ölçü ne? Sık sık. Bu öbüründen biraz daha zayıf. Şimdi hep deyince hepin istisnası yok. Ama sık sık deyince sık sıkın istisnası var. Yani ara sıra da başka şeyler yaparım. Sık sık futbol oynarım ama ara sıra da başka şeyler yaparım. Yani mesela sinemaya giderim, müzik dinlerim, şu bu. Mesela aynı cümleyi daha seyreltilmiş olarak söyleyeyim. Ben nadiren futbol oynarım. I seldom play football. Ben nadiren futbol oynarım. Bu ne oldu şimdi? Daha seyreltilmiş bir ifade oldu. Evet, şimdi çocuklar dersi burada bir kapatacağım, yeniden açacağız. Bu kısmı videoyu aldım, YouTube'da yayınlayacağım. YouTube'dan izleyeceksiniz. Daha faydalı olacak kanaatindeyim. Şu anda bir kaydı durduralım.